Evet sevgili dostlar, şu anda yanımızda İrlanda'dan gelen değerli bir dostumuz, kardeşimiz var. 11 yıl önce Tuzluca'mızdan ayrılıp ve İrlanda'da hayatını sürdürüyor ve şu anda Tuzluca'mıza geldi. Şimdi düşünceleri nelerdi, duyguları nelerdi, Tuzluca'mızı özlemiş mi onu soracağız. Yılmaz Gümüştekin'le beraberiz. Evet Yılmaz Bey, hoş geldin memleketine, ata baba yurduna.
Sağ olasın, hoş bulduk. Yıllar sonra Tuzluca'ya gelmek, karışık duygular hissettiriyorum şu anda. Bütün arkadaşlarımı, doğup büyüdüğüm insanları görmek çok güzel. Biraz sıcak da olsa
Evet, İrlanda iklimi biraz serin olduğu için pek sıcaklığa alışkın değilsiniz ama keşke hep Türkiye'de kalsaydım diyebiliyor muyuz?
O dediğimiz anlar oluyor ama şu anda İrlanda'da bir hayat kurmuşuz. Artık öyle geçip gidiyoruz. Ama buraya gelme imkanımız olduğu zaman gelebiliyoruz yani.
Evet, tabii ki memleket güzel, arada bir gelsek de çok güzel. Şimdi Tuzluca'mız değişmiş mi Yılmaz Bey?
Evet, değişmiş, değişmiş. Gelişme açısından çok gelişmiş. 20 yıl öncesinden nazaran daha gelişmiş.
Peki neler söylemek istersiniz? Gurbetten sılaya geldiniz. Dostlarımıza neler söylemek istersiniz? Herkes gelmeli değil mi Tuzluca'mıza?
Gelmeli, ellerinden geldiği kadar gelmeli. Tuzluca güzel bir yer. Gezinebilecek bir yer diyorum artık. Yani çünkü bu ana memleketiniz, burada doğduğunuz yer, gelin.
Evet. Çok teşekkür ederim. Tuzluca'mıza renk kattınız.
Ben de teşekkür ederim.
Son olarak
Son olarak ben de teşekkür ederim bu nazik misafirperverliğiniz için. Allah sizden razı olsun.
Tamam, çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Saygılar.
Tuzluca'nın tek ve yerel kültürel kanalı Tuzluca TV. Her an ve her zaman yanınızda. Sizin sesiniz Tuzluca TV.